Eski Mısır'da Apis boğası, tanrılar ve firavunlar arasında kutsal bir bağ. Eski Mısır'da hayvanların dini ritüellerde özel bir yeri vardı, ancak Apis boğası, diğer tüm kutsal hayvanlardan daha önemli ve ayrıcalıklı bir konumdaydı. Apis, sadece bir hayvan değil, tanrılarla insanlar arasındaki bir elçi, firavunların tanrılarla iletişim kurmasını sağlayan kutsal bir varlık olarak kabul ediliyordu. Bu kutsal boğa, Mısır panteonunda bereket, güç, yeniden doğuş ve kraliyet otoritesiyle ilişkilendirilmiş ve ölümünden sonra bile bir tanrı gibi mumyalanarak anılmıştır. Eski Mısırlılar, Apis boğasının dünyaya gelmesini tanrıların bir işareti olarak görmüş, onun hareketlerinden kehanetler çıkarmış ve firavunların meşruiyetini kutsamak için kullanmışlardır. birinci. Apis B O yumuşak G A S I nedir? Apis, Mısır dilinde, Hap veya Hepi, eski Mısır'da kutsal bir boğa olarak tapınılan tanrısal bir figürdü. Apis kültü özellikle Memphis kentinde gelişmiş, buradaki Ptah tapınağında merkezi bir yer edinmiştir. Apis'in tanrısal özellikleri. Tanrı Ptah'ın yeryüzündeki tezahürü, Apis, yaratıcı Tanrı Ptah'ın yeryüzündeki fiziksel temsilcisi olarak kabul edilirdi. Kraliyet gücünün sembolü, firavunlar, Apis'in onayını almakla meşruiyet kazanırdı. Bereket ve yeniden doğuş tanrısı, Apis, Nil Nehri'nin taşmasını ve tarımsal refahı simgelerdi. Ölümden sonra Osiris'le özdeşleştirilmesi, ölen Apis boğası, Osiris Apis, Serapis olarak yeniden doğardı, yani Apis öldüğünde bir tanrıya dönüşürdü. Apis kültü, özellikle Yeni Krallık, M on altıncı yüzyıl milattan önce on birinci yüzyıl döneminde zirveye ulaşmış ve Mısır tarihinde firavunların kutsallığını pekiştiren bir araç olarak kullanılmıştır. İkinci. Apis B O yumuşak G A S I N I N seçilmesi, Tanrı'nın yeryüzündeki temsilcisi. Eski Mısırlılar için her boğa Apis olamazdı. Sadece belirli fiziksel özelliklere sahip bir boğa, Apis'in yeryüzündeki vücut bulmuş hali olarak kabul edilirdi. Bu yüzden, rahipler Apis boğasını doğduğunda bulur ve onu büyük bir törenle tapınağa götürürdü. Apis boğasının seçilme kriterleri. Bir boğanın Apis kabul edilmesi için doğuştan belirli kutsal işaretlere sahip olması gerekirdi. Siyah renkli bir vücut. Alnında beyaz üçgen bir leke. Sırtında kartal şeklinde bir işaret. Dili üzerinde skarabe böceğine benzeyen bir işaret. Sağ böğründe ay veya güneş diskine benzeyen bir leke. Bu belirtilere sahip bir boğa doğduğunda, Mısır'ın en büyük rahipleri onu Tanrı'nın bir lütfu olarak kabul eder ve ona büyük bir tören düzenleyerek Ptah'ın tapınağına getirirdi. Seçilen boğa, ölene kadar tapınaklarda lüks içinde yaşar ve tanrılarla iletişim aracı olarak kullanılırdı.
Üçüncü. Firavunlar ve Apis B O yumuşak G A S I, T A N R I L A R L A B kuran kutsal varlık. Firavunlar, kendilerini tanrıların yeryüzündeki temsilcisi olarak görüyordu. Ancak, bu ilahi kimliklerini güçlendirmek için tanrıların onayını almaları gerekiyordu. İşte burada Apis boğası devreye giriyordu. Apis'in firavunlar için önemi. Meşruiyet sağlama. Firavun, tahta çıktığında Apis boğasının onayını almak zorundaydı. Eğer Apis boğası, Firavun'u selamlama veya ona yaklaşma işareti vermezse, Firavun'un tanrılar tarafından kutsanmadığı düşünülebilirdi. Örneğin, ikinci. Ramses ve üçüncü. Amenhotep gibi firavunlar, Apis boğasının kutsal bir işaret vermesini sağlamak için büyük tapınak törenleri düzenlemişlerdir. Kehanet aracı olarak kullanılması. Apis'in hareketleri, Mısır halkı ve Firavun için tanrıların mesajlarını okuma yöntemi olarak görülürdü. Eğer Apis bir yiyeceğe yönelirse, iyi bir hasat yılı olacağı düşünülürdü. Eğer ters yöne giderse, kıtlık veya felaket beklenirdi. Savaş zamanlarında, Apis'in nasıl hareket ettiğine bakılarak zafer veya yenilgi kehanetleri yapılırdı. Kraliyet ritüellerinde Apis'in rolü. Firavunlar, yeni krallık döneminde Apis boğasına altın süslemelerle donatılmış özel törenler düzenlerdi. Firavun'un Apis ile birlikte tapınakta bulunması, onun tanrılar tarafından onaylandığını gösterirdi. Dördüncü. Apis B O yumuşak G A S I N I N ölümü ve M U M Y A L A N M A S I. Apis boğası öldüğünde, sıradan bir hayvan gibi gömülmezdi. Çünkü eski Mısırlılar, Apis'in ölümünün tanrılarla bağlantılı olduğuna inanırdı. Apis'in ölümü ve mumyalama ritüeli. Tanrı Osiris ile bütünleşme. Ölen Apis boğası, Osiris Apis, Serapis olarak yeniden doğmuş kabul edilirdi. Yani Apis, ölümden sonra tanrılar alemine geçerek ruhani bir varlığa dönüşürdü. Kutsal mumyalama işlemi. Apis boğası, büyük bir törenle mumyalanır ve lahit içine yerleştirilirdi. Kutsal merhem ve baharatlarla sarılarak özenle korunurdu. Serapeum, Apis boğalarının mezarlığı. Apis boğalarının gömüldüğü en ünlü yer, Memphis'teki Serapeum adlı yeraltı mezarlığıdır. Büyük taş lahitler içinde, her biri birkaç ton ağırlığında mezarlarda saklanmışlardır. Bu mezarlık, Mısır tarihindeki en büyük hayvan mezarlıklarından biri olarak kabul edilir. Sonuç, Apis B O yumuşak G A S I ve Tanrı Firavun ilişkisi. Apis, Firavunların tanrılarla iletişim kurmasını sağlayan kutsal bir varlıktı. Doğumunda özel işaretler aranır, tapınakta özel bir yaşam sürer ve ölünce mumyalanarak Osiris'e dönüşürdü. Tanrı Ptah'ın yeryüzündeki fiziksel temsili olarak kabul edilir, Firavun'un meşruiyetini sağlamada önemli bir rol oynardı. Onun hareketlerinden kehanetler çıkarılır, bereketin, zaferin veya kıtlığın işaretleri görülürdü. Apis kültü, eski Mısır'ın tanrılarla insanları birleştiren dini sisteminin en önemli unsurlarından biri olmuş ve firavunların tanrısal gücünü perçinleyen bir araç olarak kullanılmıştır.